Bir Yılan Hikayesi Sıdıka Zeynep Bozkuş Yaz yağmuru bu defa adı gibi tatlı gelmemişti. Dalgalar kumsalı döverken derin oyuklar açmış, sahilde şemsiyeler boşalmıştı. Yazlıkçılar villalarına, günübirlikçiler arabalarına, tatilciler apart ve otellerine kapanmıştı. Sahile en yakın sitelerden birinde ülke sorunlarına kafa yoran emekliler beş çayından dem vuruyorlardı. Millet dediğin çeşit çeşit ırkların farklı fikirlerin bir arada saygı içinde bir toprağa paylaşmasıyla oluşur mirim. Vatan kutsaldır ve onu korumak üzerinde yaşayanların haklarını gözetmek hem hepimizin hem de bizden çok bayrağı alan siyasilerin işi. İyi diyorsunuz da Murat Bey, meşaleyi kapan önce kendi evini aydınlatıyor, sonra kendi yandaşlarını. İcraat böyle olmuyor. Selvi Hanım avucundaki çekirdekleri mermer masaya bırakıp lafa karıştı. Yahu anlamıyorum ben Kenancığım. Böyle başlıyor sonra da tartışıyorsunuz. Karışmayayım diyorum ama halkın oyu gizli diyoruz. Fakat milletimiz hem sosyal medyada hem de sohbet ederken yazlıkta bile akraba, konu komşu, siyaset konuşup birbirine düşman kesiliyor. İşin garip olanı bir bakmışız, siyasiler kol kola, biz evladımıza dargın kalmışız. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu bilemiyorum yani. Çayları tazelesen Selvi Hanım, takma kafana, biz iki laflıyoruz Murat Hocam'la. Hanımefendi içeri geçince, beylerin sesleri yükselmeye, gürleşmeye, sertleşmeye başladı. Yan bahçedeki Aziz Bey de geldiğine göre bir siyaset meydan muharebesi çıkması an meselesiydi. Murat Bey'in eşi Neriman Hanım bir yandan sitenin bisiklet parkurunda torununu oyalıyor bir yandan da muharebenin sohle bitmesi için gözleriyle eşini dizginliyordu. Murat Hoca oralı değildi. Hem şimdi bu komşular komşu değil hem şehri değil hiç kimseydi. Diliyle ezip geçiyor, yıkıp savuruyor, kendi tuttuğu takımı savunuyordu. Başkalarının sevdiklerine inandıklarına dil uzatmayıp susmak mı? Yok canım, o da neydi? Selve hanım elinde tepsiyle geri döndüğünde gördüğü manzara karşısında dondu ve beş çayı muharebesinin tam ortasına koca bir çığlıkla tepsiyi devirdi, avaz avaz bağırmaya başladı. ''Neriman, yılan, komşular, yılan!'' Çimlerde kıvrım kıvrım hızla sürünen bir canlı bisiklete doğru ilerliyordu peşinden kürekle, kazmayla, sopalarla kovalayan beyefendiler bahçenin dört bir yanını sararak hesapsız bir birlik içerisinde canlıyı yok etme kararı aldılar. İlk hamleyi Murat Bey yaptı. Hayvanın kafasına doğru savurdu küreği. Zavallıcık korkuyla sola doğru kıvranarak kaçmaya başladı. Aziz Bey koşarak kazmayla hayvanın kafasını bedeninden ayırdı fakat yılan ölmüyordu ki Neriman Hanım elinde kolonyayla Selvi Hanım'ı ayıltmakla meşgul bir yandan bahçedeki hengameyi korkuyla izliyordu. Kenan Bey elindeki sopayı bırakıp bu erken zaferi kutlamak için dostunun omzuna elini atmış orta yere doğru gelmişti. Koparılan kafa hala canlıydı. Üzerine üzerine geliyor, dilini çıkarıp sızlıyordu. Dehşete kapılarak kaçmaya başladı. Komşular üç beş kazma kürek sopa hamlesinden sonra nihayet canavarın kopmuş kafasını da el birliğiyle haklamayı başarmışlardı. Denizde dalga durulmuş, güneş bulutların ardından dilini gösteriyordu. Şemsiyelerin altı yeniden bir bir dolmaya başlıyordu. Neriman Hanım kahveleri pişirdi. Herkes keyifle kahvesini yudumlarken olayın heyecanıyla sahneler, roller tekrar tekrar konuşuluyor, yaşanıyordu. Fakat şimdi rahatlamış olan yazlıkçılar o dakikalardaki hallerine gülüyorlardı. Aziz Bey evine geçmek üzere ağır ağır ayaklanırken gülüşen dostlarına dönüp şöyle diyordu. ''Burası onların da evi ve onların da yaşamaya hakkı var.'' Murat Bey başıyla onaylayarak gelecekler tabii hayvan su içmeye gelmiş bu onun en doğal hakkı diye ilave ederken elindeki haşere spreyiyle misafirlerden boşalan verandanın örümceklerini öldürmeye hazırlanıyordu. Sıdıka Zeynep Bozkuş, İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı ve İstanbul Üniversitesi İlahiyat Anabilim Dalı'nda öğrenim gördü. Marmara Üniversitesi'nde formasyon eğitimini tamamladıktan sonra edebiyat, Arapça diksiyon, beden dili, yazarlık atölyesi gibi pek çok alanda örgün ve yaygın kurumlarda eğitim verdi. 2019 yılında İnsan Çiftliği adlı hikaye kitabı yayımlanan Bozkuşun yazıları Türk dili, Türk edebiyatı, halk edebiyatı, şehir ve kültür, şiar, Temmuz, Mahalle Mektebi ve benzeri birçok dergide yayımlandı.